Ey tevhid bayrağını dünyaya dalgalandıran Muhammed! Sana binlerce salat, binlerce selam olsun. Senin yolunla bizler tevhidi öğrendik. İmanı, ihsanı, ilmi senin yolunla öğrendik. Sen bize bildirdin ki Allah tektir, ortağı yoktur. Başlangıçsız ve sonsuz olan Rabbimiz her şeye kadirdir. Sen bize Kur'an-ı Kerim'deki Allah hiçbir şeye benzemez manasındaki leyse kemislihi şey ayetini öğrettin. Bu ayeti öğrenip kalbimize yerleştirdik ve biliyoruz ki Allah yaratılmışların sıfatlarıyla sıfatlandırılmaz. O mekanı olmaktan münezzehtir. Yerlere ve göklere muhtaç değildir. Rabbimizin kelam, ilim, irade, görme, işitme, kudret ve diğer sıfatları yaratılmışların sıfatlarına benzemez. Peygamberlerin küfürden, büyük günahtan, rütbelerini küçülten küçük günahlardan arınık olduklarını, tiksindirici hastalıklara tutulmadıklarını, çocukluklarında da peygamberliklerinden önce ve sonra da yıldıza, aya, güneşe tapmadıklarını senden öğrendik. Ey efendilerin efendisi, ey sevgili, yine senden öğrendik meleklerin Allah'ın mükerrem kulları olduklarını, yemediklerini, içmediklerini, uyumadıklarını, asla günah işlemeyip hep Allah'a itaat ettiklerini. Ey kainatın efendisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen bize öğrettin hayrın da şerrin de Allah'tan olduğunu. Sen bize öğrettin öldükten sonra dirilişi ve hesabı. Sana binlerce salat, binlerce selam olsun. Ey yaratılmışların en hayırlısı Ahmed, ey efendilerin efendisi Taha, ey yerde ve gökte methedilen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.